Aktarımı sonlandırıyorum, bitiriyorum dinlendirmeyi. Şimdi bunun için şu huniyi ve şu tülbenti koyacağım. Tülbenti kalın bir şekilde kestim ve hunimize yerleştireceğim. Altına da kahve filtresini yerleştireceğim. Böylelikle çift filtre uygulaması yapmış olacağım. 2 adet kahve filtresini hunimizin tepesine geçirip buraya, buradan da lastikle tutturacağım. Bu şekilde 3 tane filtreden geçmiş olduk. Bir kalın filtre, 2 tane de ince filtreden geçerek ayrı bir pet şişeye aktaracağım. Ondan sonra şişelendireceğim. Silikon hortumuzu bir çubuğa tutturdum ve bu çubuğu daldırma yöntemiyle vakumlayacağım. Işıkla da dibini kontrol edeceğim. Şimdi başlayalım bakalım. Altına bir huni daha koydum. Kenara sızdırma yapmıştı. O yüzden bu şekilde yaptım. Bakalım nasıl olacak şarabımız. Şişeleme işleminde mantarımızı takıyoruz. Daha önceden yapmış olduğum bu mantarlama makinesini göstereceğim size arkadaşlar. Şöyle. Bunu buraya koyuyoruz. Şu şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sonuna kadar itti. Bu şekilde şişeleyeceğiz. Mantarlama işlemi tamamlandıktan sonra kendi yapmış olduğumuz şişeleri dinlendirmek için her biri 20 şişe alan kasalarımıza yerleştireceğiz. Bu şekilde şişelerimiz yatay duracak. Bu ilk hafta 10 gün mantarları kontrol edeceğim durumlarını. Eğer bir gevşeme yoksa devam. Bütün bu işlemler sonrasında elimizde 15 litre göbek rakımız, 40 şişe kırmızı şarabımız oldu. Sizler de fazla şekerli kalan şaraplarınızı atmayarak bu yöntemle hem rakı hem şarap elde edebilirsiniz.